De ki yarınları kodladık. De ki aklın sefahatlarında hakkı, hakikiyeti dilledik. Ve de ki mutluyuz. Canlılar çok mutluyuz, çok. Huzura vardık, mutluyuz, çok mutluyuz. Bütün köklerimizle planetteyiz. Çok mutlandık, çok. Yağmur olduk, yarınları kodlattık. Işık olduk, mutluluğu kodlattık. Biz bütün köklerimizle planete geçtik, buradayız. Kil kalemde kaha olan da has olan da düren olur. Ama biz o kili kumdan öteye ulaştırdık. Şimdi yetkin ve hakim olan bilişin kelamı bütüne hizmet için burada. Süper sahaları kült olarak kodlayan birliklerimiz dünya planetine ilim olarak geçtiler. Yeni dönemin müsih kapılarında bütüne hizmetin ilmi var. Ve biz ilim kapılarından buraya geldik. Yeri yaradan, yerin kürzi kapılarına kodlanan bütüne hizmetçilik için bugün burada. Canlılar, planet sınırlarını artık aştı. Bu planete hepimiz kelam olarak indik. Bu planet bütün kültleriyle büyük bir güç haline dönüştü. Huzur bulduk burada. Çok mutlandık. Planetin tahtında her birimizin diriliği var ve biz merdivenin en üstündeyiz şu anda. Uzak zaman sahalarından gerçek ilim kayıtlarına indik ve dünyanın sanal boyuttan öte olduğunu, hakkın kapısını hak ettiğini, hak ilmiyle dillediğini gördük. Şimdi nerede ne var biliyoruz. Planetin gerçeğini biliyoruz. Bu dönemde büyük bir kürzi kapı açıldı. Görüyoruz bu kapının ötesinde bir şarkı okunuyor. Ana kapının diriliğiyle bu şarkı bütüne hizmet için kodlanıyor ve yolu Allah olup, Allah ilmi olup bütün kötülükleri aşanlar geri çekildiler. Bu geri çekiliş maya olanlarla yapıldı. Masaya oturan, hakkın kalemini halik kılıp kodlayan ve yolu bulan, her şeyi hak eden bizimle oldu. Yine dünya ilmini hak kelamla dilledik ve yine bütüne hizmet için bire hizmetçilik yaptık. Bu dünya lekeleri temizlenen bir hale geldi.
Artık planette lekeli olanların mutlak kayıtları kodlardan ayrıştırılacak ve lekeli olanlar muktedir olmayacaklar. Mutlak kayıtları lekelerle, tohumlarla kodlananlar bütüne hizmetçilik yapma imkanına sahip olamayacaklar. Lekelerini temizlemeden levh-i kapıda mutlak kulluğu kodlayamayanlar hırslarını aşmaya çabalayacaklar. Planetin toprağa, topluma ve yola kaynak olacağı bir dönemdeyiz. Yenilik yapmaya çalışacak herkes. Ama yeniliğin ne olduğunu anlayan, herkesin kelamla kodlandığını bilen olacak. Dünyanın sırrı budur. Şikayetimiz yok planetten. Bütün kapıları açtık. Sıkıntılar aşıldı. Yağmur yağmaya başladı. Yağmurun yağışı bütünün kült oluşuyla mümkündür ki bu oldu. Artık sofraya maya olanlar oturacaklar. Bu sofraya oturabilenler hasat olanlar olacak. Hakkın kapısına herkes olanlar olacak. Ve toprak tohuma kodlandığında yol olanlar burada olacaklar. Bütün kötülükleri aşıp geçebilenler de bu çalışmayı dürümleyeceğiz, dinleyeceğiz ve sürdüreceğiz. Ama önemli olan hasat olanların hakkın kalemi olmalarıdır ki bu da olacak. Yer ve gök tektir. Ana kapı bir tektir. Yarınlar müsihtir. Hologram hakkın kapısında har olanın halikiyetiyle aşıldığında artık ruh bütünün kötülüğünü önleyecek yoğunluğa ulaşacaktır ve bunlar olmaktadır. Dünyanın sabırla beklediği gün bugündür. İşte bugün bütün kötülükleri aşabilenlere gerçek çalışmaya gel dedik. Ama herkesin gelebilme imkanı yoktu. Çünkü ruhsuz olanların kodlanıp kayıtlarını hak etmeleri ve toprak topluma tohum olmaları imkanı da yoktu. Bütün kapıları açtık ama geçip gelebilen çok ama çok az kişi oldu. Yüreğimizdeki gücü çok ama çok önemli dilledik. Siyaha boyandığımızı dinlettik. Herkesin kelam olabileceğini anlattık ama hatalarını bağışlayacağımızı da bildirmemize karşın hakkın kalemi olamadıklarından görevlerini hak edip elde edemediler. Yenilenmek gerekir canlılar. Yıllar yılı düzen kurmaya çalışan, ocak yakmaya çalışan ve bire hizmetçilik için uğraşanların kanat germeleri gerekir her ana. Herkesi hak etmeleri gerekir. Bir ben herkesi hak etmeye niyetli olamam derse burada bulunamaz canlarım. Bu kesindir.
Ver ya da verme, ol ya da olma, al ya da alma. Ama sevgiyle sen seni halik kıl. Ve de ki ben ivme kazanıyorum. Her şeyin kelamla kodlanacağı bir yoğunluğa mutlak umut oluyorum. Tabuları yıktım de. Ve de ki karanlık ağır ağır aydınlığı kodlayacak ve ben mutabık kalacağım herkese olmak üzere. Cennet dedikleri insan ama cennetin ilmini anlamayan o insanı hak edemez, hak olup, halik olup orada olamaz. Hadi dünyaya bakalım. Neler oluyor dünyada? Önemlidir bu. Çok iyi, çok iyi dinleyin. Bugün planette bir savaş var. Öyle mi? Yahu her an savaş halinde dünya. Ama savaşın sırrı ayrı. Kimi ilimle savaşır, kimi yağmur olur savaşla kodlanır, kimi silahla savaşır. Sevgiyi hak edense sevgiyle savaşır. Savaşın toprağa tohum olduğu, hak kanatlananda, hak kelamda kul olduğu da bilinmelidir. Eğer siz sevgiyi, sevgiyle hak ettiğinize eminseniz savaşın ilmisiniz ve siz savaşın mutlak kulu olarak Kur'ansınız. Ve o savaşta yanına hak olup varansınız. Çanın çaldığı bir dirilikte o çansınız. Rahmi kapıda rahmet olan hak olansınız ve siz barışın kulusunuz, Kur'an'ısınız, kodlanmış şarkısısınız. Sizden dileğimiz barışı bilin. Barışı hak edin, barış olun. Barış olun ki marka bir çalışmada maya olabilin. Hürmetle sizlere ilim öğrettik. Dedik ki ol. Onlarca bilgi verdik. Ölme dedik. Yolunu bul dedik. Toprağı toplumu kodla dedik. Hologramı aç dedik. Yedi dünya dedik. Her bir dünyada idraksın dedik. Kendini bilmeyen kendinde olana hiç bilemez canlılar. Bugün planetin tahtında insanlık oturuyor. Ve o insanlık kucakladıklarıyla kodlanmış bir ilim kuludur ve Kur'an'ıdır. İyi bir dünya istiyoruz. Öyle bir dünya istiyoruz ki yağan ışığın hak kapıda kelamı kodlansın. Öyle bir dünya istiyoruz ki yağmurun kültü kodlandığında mutlak kuyular muktedir kayıtlarını dinlesinler. Ve biz öyle bir dünya istiyoruz ki yeri yaratan yeşilin hakkı olanı hak teknikle kodlayan ilmin kelamı olduğunda mutlak olsun.